Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto varlıkları, Nasdaq tarafını ve tabii ki de globaldeki beklentilerimi sizlere sunmaya devam ediyorum. Bugün hem ABD enflasyon verisi hem faiz kararı hem de Nasdaq tarafından giderek aslında bazı şeyleri oturtmaya çalışacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Sizlerden tek bir ricam var, o da videoyu beğenip arkanıza yaslanmanız, başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada hepinize teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi normal şartlarda Bitcoin tarafının yaptığı hareketleri zaten biliyoruz. Geldiği konum zaten belli, altcoin'lerin kaldığı yerler belli. Bir de global tarafın yaptığı hamleler belli. Arkadaşlar bakın, bugün sizlerle birlikte aslında şunu konuşacağız. Nasdaq tarafının yaptığı bir rally var, ABD faiz kararı var, enflasyon verisi var vesaire vesaire diye gidiyoruz. Biz şu anda şunu sorgulamaya başlıyoruz. Nasdaq tarafı son yaptığı tepeye kadar neredeyse geldi. Artık satış yeme noktasına kadar kendisi ulaşmış vaziyetlerde neredeyse ve kendisinde şöyle 2010 yılından beri gelen yükselen bir trend vardı. Çalışmaya devam ediyor mu? Ediyor arkadaşlar. Değdiği gibi tepki alıyor. Sürekli olarak tepki almaya devam ediyor ve şu anda tepki aldı. Yoluna devam ediyor. Bitcoin'de de bu şekilde bir trend yapısı var aslında. Şöyle bir trendimiz oluştu. Aşağı ne zaman çarpsa yukarı doğru dönmeye çalışıyor. Bu trend yapısı bozulmazsa tabii ki kaldığı yerden yükselişlere devam edeceğini her türlü herkes zaten biliyor. Ve bu trend arkadaşlar gün geçtikçe zaten yukarı yönlü gittiği için, örnek veriyorum bugün 9 Temmuz'sa 10 gün sonra 19 Temmuz oluyor ve trendin geldiği konum arkadaşlar şu kısım oluyor. Fakat günümüzde 26.300 seviyesi şu an dip konum olarak belli ama 10 gün sonra bu seviye 27.000 lira yükselmeye başlıyor. Yani gün geçtikçe arkadaşlar bizim seviyemiz artmaya başlıyor. Alt desteğimiz daha da yukarılara gelmeye başlıyor. Biz de şundan bahsediyoruz aslında. Eğer altcoin'lere bir para girişi olacaksa, ki olmasını aslında Ağustos ayına kadar bekliyorum, bu trend bizi çok sağlam koruyacaktır ve Bitcoin tarafını daha da sağlamlaştıracaktır. Ardından altcoin'lerle beraber Bitcoin daha da fazla yürümeye başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Nereye kadar? Tabii ki enflasyon patlak verene kadar. İşte videonun konusu aslında buradan geliyor. ABD enflasyonu beklentisi şu anda 3.1 olarak gözüküyor ve 3 gün sonra yani 12 Temmuz'da saat 15.30'da açıklanıyor arkadaşlar. Bu enflasyon verisine göre ne yapılacak? Bu enflasyon verisine göre tabii ki faiz beklentisi oluşmaya başlayacak. Şu anda ABD tarafında beklenen faiz oranı 25 baz puan olarak gözüküyor arkadaşlar ki %93.0 oranında bu gelecek gibi gözüküyor. Herkes 25 baz puana odaklanmış halde ABD tarafı şu anda bunu yapacak mı bilmiyoruz. Enflasyon verisi eğer beklenen aşağısına gelirse bu faizden vazgeçebilirler. Tabii ki vazgeçerlerse de Ağustos ayında beklediğim yükseliş tabii ki gelmeye başlayacak mantık olarak ki Bitcoin 36 binleri bile görme şansı artacaktır arkadaşlar. Böyle bir ortamda altcoin'lere vakit gelir mi? Tabii ki onlara da etki yaratacaktır ve para bir anda dağılmaya başlayacaktır riskli piyasalara. Buradaki enflasyon verisi aslında çoğu şeyi belirleyecek. O yüzden enflasyon verisini görmemiz lazım. Şundan bıktığınızı biliyorum. Yok işte şu veri gelecek çıkacağız. Yok işte şu veri gelecek ona göre devam edeceğiz. Arkadaşlar maalesef bu şekil ilerlemek zorundayız. Başka da elimizde veri falan yok. Yani Bitcoin dahil her şey zaten çok fazla yükseldi. Sadece altcoin'ler kaldı. Buradaki aslında problem altcoin'lerdeki para girişi. Bunu da tahmin etmek için maalesef enflasyon verisi olsun, faiz artırımı olsun bunlara bakmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu tür bilgiler bizlere nasıl alıyor? İleride para basımı olabilir mi? Faizler durabilir mi sorusunun cevabını veriyor. Bu cevaba göre ise ne yapıyor yatırımcılar? Para basılabilir düşüncesiyle altcoin almaya başlıyor. Ne de olsa içeride kalsam bile tekrardan para basımında çok daha fazlasını kazanırım mantığında uzun vade altcoin'ler almaya başlıyorlar. Bu da kısa vadede pumplar getirmeye başlıyor. Her zaman söylüyorum, bir rally, yani böyle çok büyük bir rally gelecekse öncesinde bize sağlam bir düşüş lazım. O düşüş şu anda geldi mi? Gelmedi benim fikrimce. Ama öncesinde biraz daha balonu şişirip ardından aşağı vurursalar çok daha mantıklı olur diye tahmin ediyorum. Ki bence ABD tarafında gerçekten bayağı yukarı doğru giden Nasdaq var arkadaşlar. Yani şu kısma değdirirlerse herkes satmaya başlayacak. Bakayım buraya nasıl yapacaklar, çok merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü herkes Nasdaq tarafından rekor bekliyor ki olabilir de gerçekten enflasyona bağlı olarak, ABD faizine bağlı olarak. Bu sırada Bitcoin pasif kalır mı? Sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten Bitcoin dipten 2 kat verdi, hatta daha da fazla gidebilir diye tahmin ediyorum. Nasdaq çıkarken çok geri kalacağını sanmıyorum ki bazı şirketler Bitcoin'e ETF başvurusunda bile bulundu. Yani bu projeye gerçekten güveniyorlar. Belli ki Bitcoin bunların uzun vade yatırım aracı olmuş vaziyetlerde. Bitcoin nereye kadar düşer ileriki vakitlerde? 23 binlere kadar tekrardan gelebilir. O ayrı bir nokta. Ama belli ki arkadaşlar para basımında en çok para kazandıracak ürünlerden bir tanesi zaten Bitcoin. Bu sefer altcoin'ler çok fazla gider mi? Bu sefer altcoin'ler eskisi gibi 100x falan vereceğini sanmıyorum. Çok çok fazla altcoin zaten piyasalarda artık oluştu. Yani aralarından çok iyi bulma şansın gerçekten düşük. Fakat Fund Token kanalında ise 20 tane var. 20 tane içerisinde zaten 2x falan bulmaya çalışıyorsun. Çok kolay ki zaten diğer kanalda alabildiğimiz kadar kar alıyoruz. Bunları da sizlere göstermek istiyorum aslında. Kanala gelin, zaten ne olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir mevzu var. Buranın destek olduğunu zaten biliyorsunuz. Bayağı çaptık, buradan dönmeler falan yaşadık. Burası çok sağlam destek konumuydu. Biz kırdıktan sonra artık gün yüzü görmedik ve biz bu kısmı 10 Nisan'da bir test ettik. Hemen ağır bir şekilde reddemeye başladık. Şu an günümüzde tekrardan test ettik. Tek mumdan hatta test ettik. Fakat üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Ve şu mumlardan sonra eğer tekrardan geri doğru çekilmeye başlıyorsa ve tabii ki de 28 binlerden dönüp bir kere daha denerse ben bu yapının yukarı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Bunu da kontrol etmek lazım. Haftalık baza geçiyorum bu şekilde. Haftalık bazdaki RSI'ler çok önem arz ediyor arkadaşlar. Haftalık bazda stokastik RSI hala al sinyali vermeye devam ediyor.
Aylık bazda ise şöyle bir olayımız var aslında. Aylık bazda açayım onu. Aylık bazda da arkadaşlar biz bayağı da yükselmeye doğru gidiyoruz. Artık trendin yukarı yönlü döndüğünü aylık bazda bile anlayabiliyorsun ki zaten belliydi. O kadar sürünmeden sonra çok net bir şekilde belliydi. Hacim çok fazla düştü. Onu zaten buradan bile anlayabiliyorsun. Yani biraz daha zorlarız. Hacim de zaten şu anda gözükmüyor. Biraz daha zorladıktan sonra Eylül-Ekim gibi gelecek olan yatırımcılara fırsat vermek için, diğer yatırımcıları ise batırmak için biraz daha aşağı saldıktan sonra asıl büyük rally'nin başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki enflasyon belasından kurtulabilirsek bu veri faiz kararını etki edeceği için arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bu veriyi kollamamız lazım. 4.0'ın her türlü aşağısına gelmesi lazım, o ayrı bir nokta. 3.1'in de kendisi veya aşağısına gelirse çok daha güzel olur ve 25 baz puandan bile vazgeçebilirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunları zaten ilerleyen vakitlerde konuşacağız. USDT dominansına bakarsam burada bayağı bir yataya zaten bağladı. Eğer şu yapıdan kurtulabilirsek büyük ihtimalle zaten Bitcoin 36 binleri görmeye başlayacak. Şu aşağıyı test ederse de arkadaşlar tabii ki o saatten sonra piyasada asla kalınmaz diye düşünüyorum. Bunu da kontrol edeceğiz ilerleyen vakitlerde. Altcoin dominansına bakarsak arkadaşlar altcoin dominansı hala aynı şekilde devam ediyor kendisi. Hiçbir değişim zaten gözükmüyor. Logaritmayı kapatınca da şöyle gözüküyor. Alttaki destekten, yani trendten çok büyük bir destek alıyoruz biz. Bu trend bozulmazsa altcoin'lerde dibi vurduk anlamına geliyor. Tabii ki dibi vurursan da altcoin'lerde çok çok fazla para kazanmaya başlıyorsun ki halving ve halving sonrasına kadar zaten tutmaya devam edeceğim. 2 veya 3x verenleri bozar, vermeyen coin'leri aktarırım. Onlar da verisi zaten karımı alır çıkarım mantığına gidiyorum şu anda. Bakın arkadaşlar bunları yaparken ne olur, farklı borsalar kullanın. Binance olsun, OKX olsun, MEXC borsası olsun vesaire vesaire, bunları kullanmanızı istiyorum. Bir de şu olaya çok fazla takılan var. Bakın arkadaşlar borsalarla biz anlaşıyoruz. Adamlara diyoruz ki biz 20.000 kişiyiz. Ona göre bize özel bir tane link ver diyoruz. Ona göre indirim sağla diyoruz. Ve adamlar da buna göre zaten bize de link veriyor ve normal kaydolanlara nazaran bu linklerden kaydolanlar daha fazla avantaj kazanıyor aslında. Kazan kazan sistemi var burada yani. Buradaki linkler ayrıcalıklı linklerdir. Kullandığım borsalar zaten burada var. Gate.io olsun, KuCoin olsun, BitGet, OKX, BingX, MEXC borsası, Binance borsası. Aralarında en çok hangisine güveniyorsun diye sorarsan da tabii ki Binance, OKX'e güveniyorum arkadaşlar. Bu ikisi şu anda benim için number one'lardan bir tanesi. MEXC borsası da zaten çok çok iyi bir borsa. Ama OKX ve Binance'la kapışabilir mi diye sorgulayınca çok fazla bir net cevap veremiyorum arkadaşlar. OKX ve Binance şu anda benim favorim. OKX borsasını aşağıya bıraktığım linkten kaydolanlar zaten kutu falan alıyor. Komisyon indirimleri almaya başlıyor. Etkinlikler oluyor, ayrıcalıklar kazanıyor. Yani eğer gerçekten bu işi yapacaksanız doğru düzgün borsalar seçmeniz lazım. Türk borsalarından ne olur uzak durun. Hiçbirinden hiçbir şey olmaz. Hacimsizler çok fazla komisyon alıyorlar. Dikkatli olun. Bu arada riskinizi bölün arkadaşlar. Bakın FTX batınca ne olmuştu? Tüm parası orada olanlar batmış gitmişti. Ama riski bölenler ise ne yaptı? Örnek veriyorum 100.000 TL'm var. 50.000 TL FTX borsasında, 50.000 TL OKX borsasında FTX yok oluyor. Ama sen OKX borsasındaki 50.000 TL'n ile 2x alırsan ne olur?
Tekrardan FTX'e batırdığın parayı geri almış olursun. İşte biz buna risk bölme diyoruz aslında. Bu arada cam açık videoyu çektim arkadaşlar. Sesler geldiyse kusura bakmayın. Gerçekten çok çok sıcaktı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Umarım verileri takip ediyorsunuzdur ki zaten ben takip ediyorum. Sizlere sunmaya devam ediyorum. Twitter'dan zaten neyin ne olduğunu anlatacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.